Cumhurbaşkanı Erdoğan Başkent Millet, Millet Bahçesi'nde Yerel Yönetimler Gençlik Festivali'ne katıldı ve gençlere önümüzdeki seçimin kilidi sizsiniz diye seslendi. Millet İttifakı'na ise ağır eleştirileri vardı. Kılıçdaroğlu'na senden hiçbir şey olmaz dedi. Meral Akşener'e ise son yaşanan küfür skandalı üzerinden yüklendi. Başkanı böyle küfrederse milletvekili ondan farklı olur mu dedi.
Bay Kemal, senden hiçbir şey olmaz. Şu İYİ Parti'nin başındaki kadın. Bunda ne edep var ne adap var.
Millet İttifakı'nı yerden yere vurdu.
Bay Kemal'in olduğu yerde, ipin olduğu yerde inkardan başka bir şey bulamazsınız. Bu muhalefet inkarcıdır, inkarcı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan önce C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla başladı söze.
Bunlar tekrar ülkenin başına kara bir bulut gibi çökmek için fırsat kolluyor. Bu zihniyetin hırsından, kibrinden, nobranlığından Allah ülkemizi muhafaza eylesin diyorum.
C H P'yi Türkiye'nin milli güvenlikte kırmızı çizgisi tezkereye hayır oyu vermesi üzerinden de eleştirdi, on beş Temmuz akşamını da hatırlattı.
Bir parti çıktı tezkereye hayır dedi. Evet diyenleri de ihanetle suçladı. Sonra aynı parti çıkıp Kandil'i yerle bir edeceğini iddia etti. Bunlar bölücü örgütün oyuncağı olan partinin güdümüne girme ayıbını gizleyebileceklerini sanıyorlar. Sen on beş Temmuz gecesi FETÖ'cülerin yönettiği o tankların arasından nasıl kaçtıysan sen bugün de aynısın.
Sonra sözü İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e getirdi. Eleştirilerini şehit yakınına küfreden Lütfü Türkkan üzerinden sıraladı. Akşener için gerçek yüzünü gösterdi dedi.
Bir başkası şehit yakınına söven densiz, terbiyesiz, utanmaz, arlanmaz milletvekiline sıkı sıkıya sarılarak gerçek yüzünü gösterdi.
Akşener'in Türkkan'ın tepki çeken küfrünü bir başka küfürle örtmesini de unutmadı.
Bu kadın nasıl küfrediyor? Beni bağışlayın. Söylemek istemezdim ama söyleyeceğim. Parlamento çatısının altında yavşaklar diyecek kadar ileri giden bir kadın. Başkanı bu şekilde küfrederse onun milletvekili ondan farklı olur mu?
Sonra gençlere seslendi.
Önümüzdeki seçimlerin kilidi şu veya bu parti değil, gençlerimizdir. Bunların suyu kaynadı ama bunların suyunu tam manasıyla kaynatmaya var mıyız? İnşallah iki bin yirmi üçte bu kazanı kaynatalım ve bunların işini bitirelim.